Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köfteli ve erişteli çorba tarifi vereceğim. İlk olarak malzemelerimizi göstereyim. Kıyma, erişte, mercimek, fasulye ve nohut. Bir tencereye 1 litre kaynar suyu alalım. Ardından erişteyi koyup ocağa alalım. Eriştemizin kaynamasını bekleyelim. Kaynayan erişteye mercimek, nohut ve fasulye ekleyelim ve pişmeye bırakalım. Eriştemiz pişene kadar biz de köftesini yapalım. Kıymayı geniş bir kaba alalım. Kıymanın üzerine tuz ekleyelim ve yoğuralım. Ardından kimyon ve karabiber ekleyelim ve tekrar yoğuralım. Yoğurduğumuz kıymayı küçük küçük yuvarlayalım. Kıymamız bitene kadar aynı işlemi uygulayalım. Köftelerimizi hazırladıktan sonra bir kaba yoğurdu alalım. Üzerine yumurta ekleyelim ve çırpalım. Terbiyemizin üzerine 2 kepçe eriştenin suyundan koyalım ve karıştıralım. Daha sonra terbiyemizi tencereye dökelim. Daha sonra kaynamaya bırakalım. Çorbamız kaynayana kadar biz de köftesini pişirelim. Bir tavaya tereyağını alalım. Eriyince üzerine köfteleri koyalım ve karıştıralım. 3-4 dakika kadar pişirdiğimiz köftenin üzerine nane ekleyelim ve karıştıralım. Ardından köftemizi çorbaya ekleyelim ve karıştıralım. Daha sonra 5 dakika daha pişirelim. Pişen çorbamızı servis tabağına alalım. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.